Sana git.
Evet sayın seyirciler, bugün Sello muhtarımızı göreceğiz. Evet Sello muhtar.
Evet hocam. Merhaba hocam. Merhaba. Kameramanları da yapıyoruz. Merhaba. Evet hocam. Buyurun. Evet. Evet. Yerleşelim şöyle. Evet hocam. İyi günler. Çok uzun bir zaman arası süreci ne bileyim. Gene görüşüyoruz. Görüştük. Evet hocam, karıştırdım biraz. Evet, bugün konumuz olan Yunanistan Türkiye maçı. Evet, konuklarımız var bugün. 4 konuğumuz var. Onların birincisini çağırıyorum. Evet, birinci konuk Fatih Terim. Evet, alkışlar hocam, buyurun. Evet. Evet, merhaba hocam. Merhaba hocam. Merhaba. Merhaba. Evet, buyurun.
Merhaba beyler. Merhaba.
Buyurun.
Selamünaleyküm hocam.
Evet hocam, Fatih Terim'i de buraya çağırdık ve evet. Birinci, evet, konumuz Yunanistan Türkiye. Nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? 4-1 aldık maçı.
Şimdi skordan önce
Spordan önce
evet bir takım vardır.
takım diyor.
İtalyanların bir atasözü var. Catenaccio.
Katene bak, işte budur.
Ne demek oluyor?
Ne demek oluyor?
4-1 demek.
4-1 demek. Evet.
Sonra taktik 4-4-2.
4-4-2.
Hakan'ı Dellas'la, Karagunis'le falan beraber yaptık mı boşluktan Gökhan dalıyor, Gökdeniz dalıyor, Sabri dalıyor.
Dalıyor çıkıyor. Daldı çıktı. Çıkma aman hocam.
Defansa da koydum Servet'i.
Koy.
Uzun, uzun.
Öküz gibi. Affedersiniz. Evet hocam.
Ayıp hocam, ayıp.
Ayıp hocam.
Servet'e öküz denmez.
Evet, öküz denmez.
Servet'e spagetti denir.
Spagetti. Evet. Evet, bir sorumuz daha olacaktı. Sorumuz Hakan Şükür. Şimdi hocam adam 34 yaşına gelmiş.
36.
36 anam aman. Evet 36. Ya arkadan hareket çekmeyin. O kadar da reklam daha 10 dakika olmadı ya. Allah Allah ya. Kafamın etini yediniz. Allah Allah reklam. Çek girmiyorum ya. Allah Allah. Girmiyorum kardeşim. Allah'ım evet biz devam edelim. Onları sen boş ver ya. Evet Hakan Şükür hala oynuyor hocam önde. Herkes diyor Türkiye için iyi değil. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu cevabı?
Şimdi Hakan iyi çocuktur.
İyi çocuk. Evet bayağı.
Bayağı gol atmıştır.
Attı evet hocam.
Boyu da uzun.
Çok uzun.
Dünya tanıyor.
Kazık gibi herif maşallah.
Oynayınca iki kişi tutuyor böyle.
Evet 2-2.
Tutuyor, tutuyor böyle.
Tutuyorlar.
Sonra Gökhan Sabri dalıyor, dalıyor.
Daldılar gene hocam. Gene balıklama dalıyor ya. Evet bak bana bir hareket çekme oradan. Tamam bitti.
Reklam yapalım hocam ya, reklam reklam.
Evet neyse hocam daldık tamam. Biz Fatih Terim'i burada yavaş yavaş uğurluyoruz. Evet yolculuğu varmış zaten İtalya'ya doğru.
Hadi. Ben Fiorentina'yım.
Evet şöyle hocam.
İyi günler. Evet, reklama daldık. Evet hocam.
Evet, Galliani'nin selamı var.
Galyan, aleyküm selam. Haydi.
Hadi ciao bella.
Ciao bella. Evet hocam. Evet hocam, gene reklamlardan sonra birlikteyiz. Evet, çok uzun bir zaman var önümüzde. 3 konuğumuz daha var ve bundan 2 konuğumuzu, 2 süper oyuncumuzu davet edeceğim. Evet, o iki süper oyuncu Gökdeniz Karadeniz ile Gökhan Ünal. Evet hocam, alkışlarınızla. Evet, gel, evet, oyun, aman aman aman, dal lan dal Allah'ım. Çok güzel ya. Vallahi güzel oynanıyor. Evet, alt göbeği. Evet.
Tamam hocalar, tamam tamam.
Pat pat, tamam. Evet hocam, buyurun.
Tamam.
Merhaba Gökdeniz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Merhaba Gökhan.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Buyurun hocam. Evet. Gökhan Ünal ve Gökdeniz Karadeniz burada. Onlara sorularım olacak. Ya gene reklam meklam susun. Tamam, bitti.
Tamam hocam.
Evet hocam, buyurun. Evet, Gökdeniz'e birinci sorumuz. Evet Gökdeniz, Yunanistan'a 4-1 yendiniz. Dördüncü golü pis atıp geldin. Evet buyur. Nasıl değerlendiriyorsun bu maçı?
Değerlendiriyorum. Yani tamam golümü atıyorum ama Fatih Hocam çok geç sokuyor beni maça yani. Olmayacak bir şey yani.
Evet.
Yani Fatih Hoca hiç bağırma oradan öyle.
Yani. Aman.
Efendim çok geç koyuyor. Benim gibi oyuncuyu nereden buluyor ki?
Evet.
Efendim gördünüz, kendiniz gördünüz. Topu aldım, gittim, çalımladım, çaktım, golümü de attım, havamı da bastım.
Evet. İşte budur.
Anasını işte tamam.
Aman satmayalım burada satış matış.
<laughs>
Aman aman. Çok satış yani, satmayalım ya. Evet.
Tamam abim ya.
Evet abim. Evet. Şu ikinci sorumuz Gökhan Ünal'a gelecek. Evet Gökhan, birinci milli maçın. Kayseri'de oynuyorsun. 4-1 yendiniz, bir tane çaktın. Yani gönüllerimizin golünü attın. Buyur, nasıl değerlendiriyorsun Yunanistan maçını?
Şimdi ben futbol hayatıma 1967 yılında başladım.
Başlamış bakın.
Futbola çok emek verdim.
Verdi vallahi.
Bir Türk vatandaşı olarak ben Yunanistan'ı tuttum.
Helal.
Yuuu.
Yok vallahi.
Allah belanı versin be.
Ben böyleyim arkadaş. Yunanistan'da iyi oyuncular var.
Bu kadar yani şeref.
Ulan bir daha sana pas verirsin.
Topu ayağım ucuyla değdim, gol oldu, ne yapayım ya?
Vallahi bu kadar yani şerefsiz yar.
Ben böyleyim arkadaş.
Hocam tutuyor vallahi.
Yunanistan tutuyorum.
Yuuu.
Oradan bak, amanın aman aman.
Beklemezdim. Aman hocam aman.
Olmuyor.
Yabancı birinci anons. Ana statta değiliz la. Atmayın ya, atmayınız ya. Allah Allah, içeri taş yağıyor ya.
Sena Muhtar buradan vallahi arkama giriyorlar ya.
Aman
Doğru.
At be.
atmayın aman. Aa tamam.
Olmuyor arkadaşlar, olmuyor.
Ben adamı asabını bozuyorsunuz burada ya.
Allah Allah Allah, cinnete gel.
Hay.
Ne biçim şovdur bu ya?
Olmadı ya, olmadı.
Allah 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 Allah.
Batırdın bizi be.
Evet.
Buyurun, ikinci sorumuz Gökdeniz'e gelecek. Biz devam edelim.
Gelsin, gelsin bakalım.
Hakan Şükür. Adam 36 yaşında oynuyor. Ne? Nasıl değerlendiriyorsun?
Sen Sello Muhtar ona oynamak diyorsan vallahi bitmiş bir vaziyete gelmişsin. Oynadığı futbol da değil.
Evet hocam.
Yani bitmiş adam ya.
Şah oynuyor ya, şah oynuyor.
Resmen bitmiş. Şah yani şahın ne olduğunu biliyorsunuz bizim Türk milletimiz.
Olduğu yerde duruyor, evet.
Evet yani.
Yani çok kötü değerlendiriyorsun.
Ya yeter artık ya.
Deniz ayıp ediyorsun Gökdeniz.
Bitmiş oğlum.
Ayıp ediyorsun.
Ya Fatih Hoca bırak konuşayım ya.
Sen dalıyor dalıyor.
Neden diyor darlıyor be?
Aman dışarıdan Fatih Hoca gitmemiş.
Oğlum iki kişi çekiyor da sen dalıyorsun içeri.
Burada kavga edilmesin. Aman.
İtalyan atasözü vardır.
Ya abi ben ne anlarım Latematatio bilmem neden abim.
Allah Allah. Evet.
Ya hocam sen bir git hele şuradan, git ya
Türkçe
Sen gidiyorsun.
git. Git hocam git.
Gidele ya. Hadi bak, bodyguardlar geldi.
bırak ya.
Evet. Evet, ikinci soru.
Allah Allah ya.
Evet, Gökhan Ünal. Hakan Şükür. Kazık gibi duruyor diyor Gökdeniz. Şah oynuyor sanki.
Aynen.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi benim hoşuma gitmiyor değil. Biliyorsunuz ben Türk düşmanıyım.
Bak şerefsiz.
Allah belanı versin be.
İşte rakip takımlar seviniyor böyle golcü olduğu için.
Beklemezdim lan.
Aman hocam aman, maddi şeyler atılıyor burada.
<laughs> Fatih Hoca'nın şeylerine geldi.
Vallahi bak dediğim gibi ben Türk vatandaşı olduğum için karşı takımlar seviniyor. Öylelikle beni boş bırakıyorlar, ben çakıyorum kolumu ama biliyorsunuz gol atmak istemiyorum ben.
Vay, evet hocam, bu
Benim için problem yok, oynayabildiği kadar oynasın, torunuyla birlikte oynasın.
tam Türk düşmanı, elimden bir kaza çıkabilir. Ben bunları yolluyorum. Evet hocam, buyurun. Evet, sizi de alalım artık. Evet. Evet.
Hayır.
Hadi Gökdeniz. Hadi. Yunan gavuru hadi. Seni de alalım.
Hadi Türk düşmanıyım ben.
Hadi. Evet, alıyoruz. Evet hocam, gene reklam tutturdular.
Reklamlar hocam.
Ve hocam verdik gitti, reklama daldık, parmaktan sonra gene geleceğim ha vallahi.